İlimizi temsilen Murat Kiremitçi kardeşimize katılacağı turnuvada başarılar diliyorum. Salonumuza tercih ettiği için de kendisine teşekkür ediyorum.
Türkiye Bilardo Federasyonu düzenlemiş olduğu Türkiye Amerikan 8 Top Şampiyonası'nda ilimizi temsilen mücadele ediyorum. Antrenman saham Bozüyük'te olmadığı için Bilecik'te antrenmanlarıma devam etmekteyim. 5 Nisan 2021 yılında Antalya Limak Limra'da müsabakam düzenlenecektir. Rakibim İstanbul'dan bir arkadaşımız. Bilecik'teki Rengarenk Bilardo salonundaki Ömer Bey'e, Ömer Can'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bana bu güzelliği tattığı için. Yani Bilecik adına ne gerekiyorsa yapacağım. Profesyonel bir oyuncuyum. Bütün gençlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza gereken bütün yardımı yapacağıma inanıyorum. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum.